Konut fiyatları ve kiralardaki fahiş artış orta ve alt gelir grubundaki vatandaşlar için büyük sıkıntı. Kira artışlarına getirilen %25 sınırı da merhem olmadı. Büyük şehirlerde kira kalemi aileleri zorlarken ev almak isteyenlerse geçen yıla göre %300'lere varan fiyat artışlarıyla karşı karşıya. Konut fiyatlarında baş edilemeyen artış enflasyonu da kat be kat katladı. Peki bu konut balonu nasıl oluştu? Konut almak otomobilde olduğu gibi yatırım aracına dönüştü. Durum böyle olunca konut sektörü parası olanlar için yeni bir rant ekonomisi oldu. Konut balonunda banka kredilerinin payı da bulunuyor. Kredi kullanarak yatırım için ev alanlar fiyatları yukarı çekiyor. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu ise bu gidişata neşter vuracak bir düzenlemeye gitti. Peki konut kredilerinde ilk evini alacaklara büyük avantaj sağlayacak bu düzenlemede neler var? Birlikte bakalım. 24 Ağustos'ta devreye giren yeni düzenlemeyle satın alınacak evin %90'ını krediye bağlama devri bitti. İkinci evini almak isteyen tüketicilere kredi kısıtlaması geldi. Oran %22,5'e çekildi. 5 milyon liraya kadar olan sıfır konutların %22,5'ine kredi verilebilecek. Bu oran 5 ila 10 milyon lira arasındaki sıfır konutlar için %20 olacak. Yani 5 milyon TL'ye ikinci evini almak isteyen biri en az 3 milyon 875 bin TL peşinatla en fazla 1 milyon 125 bin TL kredi kullanabilecek. 1 milyon liranın altındaki ikinci el konutlarda bu oran %22,5, 1 ila 2 milyon lira arasındaki ikinci el konutlarda ise %17,5 olacak. %90'a kadar kredi imkanı ise sadece ilk evini alanlar için geçerli olacak. Eş ya da 18 yaş altındaki çocuğun üzerindeki evler de ikinci ev uygulaması kapsamında değerlendirilecek. Düzenlemenin sektöre yön verecek ayağı ise müteahhitleri ilgilendiriyor. Müteahhitler konut üretiminde ilk defa ev sahibi olacakların şartlarını dikkate alacak. Böylelikle markalı konut üretimine ağırlık veren müteahhitlerin ilk defa ev alacakların satın alabileceği konutlar üretmesi sağlanacak. Gayrimenkul firmaları üst segment yerine orta ve dar gelirli kesimlerin alabileceği konut üretimine teşvik edilecek. Bu kapsamda bankalara da risk ağırlığı düzenlemesi geldi. İkinci konut için kredi kullandıracak bankalarda risk ağırlığı %150 olarak uygulanacak. Sektör temsilcilerine göre düzenlemeyle orta ve alt gelir grubuna yönelik konut üretimi hızlanacak. Türkiye'de her yıl 700-800 bin konuta ihtiyaç bulunuyor. Şu anda üretilen konut sayısı 400-500 binlere düşmüş durumda. Türkiye'deki konut satışları incelendiğinde ilk evini alan müşterilerin büyük bir bölümünün kredi almak zorunda kaldığı görülüyor. Haziran 2022'de %65,66 olan kamu mevduat bankalarının toplam konut kredisi hacmi içindeki payı Haziran 2023'te %62,86 seviyesine düştü. Konut kredilerinin bireysel krediler içindeki payı 2023 Haziran ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %30,4 azalarak %20,1 oldu. Konut kredilerinin bireysel krediler içindeki payı 2023 Haziran ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %30,4 azalarak %20,1 oldu.